Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Ağustos ayı için ötv muaf araç alım rehberi videolarının ilkiyle karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bu ilk videomuzda en düşük fiyata en baz model araçları, yani en düşük maliyetli araçları ötv muafiyetiyle nasıl alırız? Bu konuyu işliyoruz ve bu araçların fiyatlarını sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Ağustos ayı için konuşmak gerekirse birçok aracın fiyatı aynı kalmış durumda ama biz listemize yine bir bakalım. Sizlerle birlikte göz atalım. Hangi araçlar hangi fiyatlara alınıyor tekrarlayalım. Umarım sizler için faydalı olur. Şimdi listemize geçiyorum. Evet, ilk aracımız ve en çok sorulan en baz modeli Egea Sedan'ın 1.4 Fire 95 beygirlik versiyonu listemizde. Bu aracın normal fiyatı 159.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 106.200 liraya sahip olunabiliyor. Fiyatın engelsiz fiyat listesi de var arkadaşlar. Oradan bakıp siz de görebilirsiniz diğer modellerini. Ama ben en uygun olanını sizler için buraya koydum. Şimdi devam ediyorum listemize. Bir diğer aracımız Renault'un en düşük yani en düşük sedan modeli Renault Taliant. Bu aracın bagajı arkadaşlar 600 litreye yakın bir bagajı var. Bunu da belirteyim size. 1.0'lık 65 beygirlik versiyonu ile listemizde. Bu aracın fiyatı 181.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 123.900 liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın fiyatı bir önceki aya göre arkadaşlar 4000 lira düşmüş durumda ve bu indirim bize 2700 TL olarak yansıdı arkadaşlar. Renault dolar kurundaki dalgalanmayı düşüş olarak Taliant'a yansıtmış durumda. Şimdi devam edelim listemize. Evet, bir diğer aracımız Dacia Sandero'nun baz paketi Comfort 1.0'lık yine 65 beygirlik versiyonu. Liste fiyatı 164.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 106.600 liraya engelliler sahip olabiliyor arkadaşlar. Engelli raporu olan kişiler diyelim ve Volkswagen'e gelelim. Arkadaşlar bir diğer aracımız Volkswagen Polo'nun 1.0'lık 80 PS manuel Trendline versiyonu. Arkadaşlar bu aracın fiyatı 30 Haziran'a kadar olan listesi yayınlanmış. Ama Ben baktığımda sanırım aracın fiyatı aynı kalacak. O yüzden güncellenmemiş ama siz yine Polo düşünüyorsanız liste fiyatlarını kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu aracımızın fiyatı 216.200 TL iken engelli indirimli fiyatı 144.200 liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın otomatik versiyonu ve Comfortline donanımı ile almak isterseniz 7.000 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Citroen C3 yine Feel versiyonu 1.2 PureTech 83 beygirlik 5 ileri manuel baz versiyonu arkadaşlar. Bu aracın fiyatı 181.800 TL iken engelli indirimli fiyatı 120.000 liraya sahip olunabiliyor. Eğer ki bu aracın Feel Bold paketi ve otomatik versiyonunu almak isterseniz 22.000 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Bu aracımızın da fiyatı bir önceki aya göre değişmemiş durumda. Şimdi devam ediyorum. Bir diğer aracımız Dacia Sandero'nun yine Comfort modeli 90 beygirlik, fiyatı 191.400 TL iken engelli indirimli fiyatı 127.600 liraya satın alınabiliyor. Bu aracın otomatik versiyonunu almak isterseniz arkadaşlar 3000 lira fark ödemek durumundasınız. Şimdi devam ediyorum. Bir diğer aracımız Ford Fiesta. Arkadaşlar Ford Fiesta'nın da rakamı güncellenmemiş, liste fiyatı güncellenmemiş. Ama zaman geçiyor diye ben bunu da listemize almak istedim. Bir önceki ay Ford Fiesta'nın Style 5 kapı 1.0 EcoBoost 100 ileri 6 ileri otomatik benzinli versiyonunun fiyatı 203.500 TL'ymiş arkadaşlar. Ve bu araç engelli indirimiyle 135.000 liraya sahip olunabiliyormuş. Ama yeni fiyatını bilmiyorum arkadaşlar. Güncellenmedi. Ama ben bu ortamda, bu piyasada aynı kalacağı kanaatindeyim. Yine siz kontrol edin tabii ki. Şimdi devam ediyorum. Evet, Hyundai i20. Hyundai i20'nin 1.0 MPI 5 ileri düz vites jump versiyonu liste fiyatı 162.350 TL iken engelli indirimli fiyatı 108.200 liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın otomatik vitesini almak isterseniz 5400 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar.
Listemize devam edelim. Kia Picanto 1.0 67 beygirlik Fuel benzinli otomatik versiyonu fiyatı 178.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 119.200 TL'ye alınabiliyor. Arkadaşlar Kia markası ilginç bir şekilde herkes indirim yaparken fiyatını sabit tutarken bu ay biliyorsunuz satışlar düştü sıfır araçlarda. 2000 lira artırmış durumda Kia. Yani Picanto modeli için konuşuyorum. Ve bu artış biz engellilere 1600 lira olarak yansıyor. Açıkçası ilginç bir durum. Neyse, devam edelim listemize. Mitsubishi Space Star. Arkadaşlar Space Star'ın da fiyatı güncelleniyordu. Hala güncellenmedi. Büyük olasılıkla aynı kalacaktır. Bu aracın fiyatı 189.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 126.000 liraya sahip olunabiliyor. Geçen ay bu aracın fiyatı 7.000 lira artmış. Yani Mayıs'tan Haziran'a geçerken 7.000 lira artmış. Ve bu artış bize 5.000 lira olarak yansımış arkadaşlar. Temmuz ayı için böyle bir artış söz konusu mu değil mi? Fiyatlar güncellendiği için bilemiyoruz. Devam edelim şimdi listemize. Bir diğer aracımız Nissan Micra 1.0 92 beygirlik düz vites Visia versiyonu fiyatı 208.500 TL iken engelli indirimli fiyatı 139.000 liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın otomatik versiyonunu almak isterseniz 9.000 lira fark ödemek durumundasınız. Şimdi devam edelim listemize. Evet, bir diğer aracımız Opel Corsa. 1.2 Essential benzinli 5 ileri 75 beygirlik versiyonunun fiyatı 189.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 126.600 liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın elegant paket ve otomatik versiyonunu almak isterseniz 10.000 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Şimdi listemize yine devam ediyorum. Bir diğer aracımız Peugeot 208. Aktif 1.2 PureTech 75 beygirlik düz vites. Fiyatı 199.000 iken engelli indirimli fiyatı 132.600 liraya denk geliyor. Bu aracın da Prime paket ve otomatik versiyonunu almak isterseniz 22.000 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar.
Bir diğer aracımız Renault Clio. Clio'nun Joy 1.0 65 beygirlik versiyonunun fiyatı 169.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 113.200 liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın da otomatik versiyonunu almak isterseniz 20.000 lira fark ödemek durumundasınız. Bu aracın da fiyatı aynı kalmış durumda arkadaşlar. Şimdi devam edelim listemize. Bir diğer aracımız Seat Ibiza 1.0 80 beygirlik Style paketiyle liste fiyatı 177.000 iken engelli indirimli fiyatı 118.000 liraya sahip olunabiliyor. 25.000 lira fark ile eTSI motor ve otomatik versiyonuna sahip olabiliyorsunuz Ibiza'nın. Evet, son aracımız Skoda Fabia 1.0 TSI 95 beygirlik DSG ve Premium versiyonu ile listemizde liste fiyatı 209.300 TL iken engelli indirimli fiyatı 139.000 liraya sahip olunabiliyor. Ağustos ayı için en düşük limitteki araçlarımızın listesi bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur fiyatları konusunda. Benim size söylediğim liste fiyatları arkadaşlar. Tabii ki bu fiyatlar üzerinden pazarlıklar yapılabilir. Daha uygun rakamlar bayilerden talep edilebilir. Bunları da göz önünde bulundurmanızı kısa bir not olarak size söyleyeyim. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.